Selamünaleyküm arkadaşlar. Temmuz iki, iki hafta önce çıkmış ana. Bugün bunu işaretledim. İşaretlerken tabi biraz boyayı kaçırmışım. Diğer arılar onu yadırgıyorlar ya da temizlemeye çalışıyorlar. Sürekli üzerindeler. İnşallah problem olmaz. Eğer problem olmazsa gelecek seneye bu kolonimiz inşallah çok verimli bir seneye hazırlık bir anası bu. Gelecek sene de kışa eğer on çıta olarak girebilirsek seneye çok verimli bir koloni olacaktır inşallah. Anamızı daha yakından çekelim. Zannedersem temizlemeye çalışıyorlar. Biz boyayı biraz kaçırdık. İyi olmadı ama artık bu saatten sonra yapacak bir şey yok. Ümidimiz, temennimiz temizlemeler üzerine. İnşallah sıkıntı vermezler. Dikkatlice incelediğimde zannedersem iğne sokmuyorlar. Temizlemeye çalışıyorlar. Hadi inşallah hayırlısı hakkımızda. Koyalım bunu yerine. Kolonimiz iki, dört, beş, altı çıtalı bir koloni şu an için. Hadi hayırlısı. Seneye hazırlık kolonimiz.